Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Yine S S O çekiyoruz. Şimdiki oyunumuz tepede de gördüğünüz gibi Zombie Tsunami. Arkadaşlar oyunda noob'um, yani sen nasıl basic'sin falan da filan da demeyin. Yeni başladım oğlum. Oha kastı la. Sen de açık ol. Ya özellik özellik satın aldım. Direkt yüklediğim gibi oynamadım arkadaşlar. Neyse sessiz geçecek oyun. Sesleri açtım, müziği kapattım arkadaşlar. Telif hakkı girer diye. Zombiler çok komik la. Neyse, oyun yine saçma da arkadaşlar. Çekecek oyun bulamıyorum la. Oğlum öner önerilerinizi yazın bak. Vlog videosu var ya. Bundan bir önceki video. Onun altına yazın. Kasıyor sanki. Arkadaşlar ben de yani şimşek hızında olsa bile sizde hafif kasıyor gözüküyor. Özür dilerim yani. O da programın hatası. Zaten ben bu video programını yakın zamanda değiştiririm. Farklı programlar indireceğim. Yani bunlar öküz gibi ağır zıplayamıyor bunlar. Allah'ın öküzleri bunlar. Ha, bir an dedim oyun bana trolling mi yapıyor? Aa, direkt kırıyordu bunlar değil mi? Unuttum bak. Normal. Oyunda nu ana niye zıpladım? Hay aklımı sevsinler ya. Oğlum ses çok fazla. Çok noob'um arkadaşlar. Zıplayın lan. Allah. Ikın. Ya şöyle yerlerden nefret ediyorum. Geçemiyorum kardeşim. Ah. Çok erken zıpladım. Hay. Ölün lan, bana ne? Ölün ölün. Şu alet yönetmesi çok zor ya. Ha, U F O. Yine sülale olacağız. Bir dört zombi mi ne kazandırıyor bize ya? Hem birden kazandırmıyor zamanla. Ana yapacağın trollü sevsinler oyun. Ne oluyor? Daha üç dakika olmuş. Ananın.
Pis. Evet arkadaşlar öldük. Noob'luğumu izlediniz. Ana gitti la birisi. Bayağı azaldık. Vallahi ekber. Erken zıpladım az siktir. <laughs> Oyun çok saçma. Evet, noob olduğumu gördünüz arkadaşlar. Basıldık. Şimdi. Ana milim milim. Ya adamlar tekte yarısını yapar bunun. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekte. Abi ben birisini gördüm tekte taş şuraya kadar bak. Yani kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yetmiş tane yaptı tek seferde. Unuttum da yetmiş tane yapmış. Yani siz de dersiniz o da bor mu? Bazıları vardır belki tek sefer. Ya tek elde onu dolduruyorsunuzdur ilk kez. Biz banladık. Evet, yine sıkıcı başlangıç. Noob'um arkadaşlar işte ya. Noob'um. Daha yeni başladım lan. Ben de uzun zıplamaya alışkınım. Öyle yerlerde çok düşüyorum. Ondan kurtulacağız diye. O kandırmaca işte, adamı kandırıyorlar. Balon. İyi, bana dragon gelmişsin de ne geliyorsa gelsin. Millet dragon sever. Erken çekti. Hmm. Millet dragon sever, ben sevmiyorum. Kafamız çok büyük ya. O. Çok zıpladım. Dört tane kaldık la. Hadi. Ben arkadaşlar bir sefer sülale kurdum. yirmi beş kişi gidiyorum. Önüme mayın çıkıyor, zıplamıyorum. Bu da yirmi beş tabii çoğunuza göre az. Ananın ananın. Oha. Nasıl oldu lan o? Allah. Ananın. Kastı. Tabii sizde her zaman kasıyor da. Ben de kastığı zaman söylüyorum. Mesela şu an çok hızlı, güzel gidiyoruz. Neyse bu zombiler akıllı, nerede zıplanacağını falan biliyor. Quarterback. Yine geldi öküzler.
Ama Ninja daha iyi ya. En iyisi Ninja ile Gold, bir de bu quarterback. Tabii güç olarak arkadaşlar neredeyse. Ya Giant bile abi Mayın'da hasar yiyor. Bunlar yemiyor bak. Ninja da hasar yemiyor. Kes. Ne olduğunu anlam verebilen var mı? Ya işte şuna gıcık oluyorum ya. Benim elim alıştı, küçük zıplama diye bir şey yok. İyi. Heyecanlı heyecanlı açam şöyle. Ayıp lan. Abi. Şaka mı yapıyorsun? Böyle bir ibne. Abi yok böyle bir şey ya. Sen git o kadar uğraş. Arkadaşlar bilgisayardan çok video koymayacağım artık. Haftada bir, çok nadir iki koyarım. Yani bilgisayardan videoyu da artık Egemen halletsin kardeş. Bende çok kasıyor. O neyim? O Bandicam'la yarım saatlik bir videoyu mu, yirmi dakikalık bir videoyu mu ne? on dakikada yüklüyorum kardeş, o yüklesin. Benim on dakikam dört buçuk saat sürüyor. Yani onu da o halleder diye düşünüyorum. Biliyorsunuz benim kanal artık klan oldu. Vlog videosunda söyledim. Yani isterseniz vlog videosunu izleyin çünkü bazı izlemeyen insanlar biliyorum ben. Kanalla ilgili bilgileri de olmuyor işte. Normal videolardan edindikleri bilgiler, erken zıpladım. Kastı, çok kastı. Al. Ninja. İşte en iyisi. Ça, ya. Aya. Şöyle iki kez de zıplıyorlar. Oo, bayağı uzağa zıplıyorlar lan. Ben bir deneyeyim diye şey yaptım, yarımız öldü ama. İki kez şöyle tam basılı zıplama gibi bir şeyler göstereceğim diye hep ölüyorum. Zıpladım ya, zaman kaybetmeyelim. Kasıyor, hayvan gibi kasıyor. Bana onu zaten çok sevmiyorum da. Zıplaya zıplaya gitsem mi?
Sessizlik. Ne? Balon. Allah. Oha, böyle gördünüz mü? Aa arkadaşlar <laughs> görmedim vallahi görmedim, daldım. Bakıyordum işte etrafa da görmedim ya. Görmedim, öldüm. Bu noobluk değildi abi, ben orada görmedim. Bak bir farklı farklı yerlere baktım. Markete bir bakayım. Double zombiesi aldım. Aldığıma pişman oldum. Her zaman zannediyordum. Tek seferlikmiş. Şapka kullanmıyorum. Ama alırsam ilk alacağım şapka. Bak nerede o? Fes. Şu Galik Helmet da güzel ha. Böyle gittik işte. Bu üç bine çıktı, ne güzel, sekiz yüz diyor. Yani bunlar süresini arttırıyor. Zombi mi alırım? Bunu mu alırım? Yalnız zombi haritada hep böyle köşeye gidiyor. Gıcık. Balon ne yapıyor ki bu? Ha süre tamam. Neyse yardırıyoruz hadi, son el bu. Videoyu kapatacağım. Yani on dört dakika olsun arkadaşlar. Çok pro gitsem bile kapatmayı düşünüyorum yani. Daha doğrusu bilerek ölmeyi. Oğlum bu zombilerin ağzı çok komik la. Nasıl büyüyüm? O nasıl bir ağızdır? Bak bak. Arabayı kırıyorlar la. Yalnız ben şunu anlamıyorum. Neden aracı kırmak zorundasınız ki? Zaten kafayı dışarı çıkartmış. Demek ki cam falan açık. Dalın oradan.
Hızlı basmıyorum he. Tablette oynuyorum yine. Zaten bilgisayar Win yedi. Windows yedi diyeyim de anlamayanlar da olabilir. Oğlum bunlar helikopter helikopter parçalıyor. Ama tabi normal uçağı öyle tek başına bir kişi parçalamıyor. Kendisini feda edip. O nasıl bir şey ya da bir arabayı, bir otobüsü. Helikopter parçalıyorsunuz da giden arabayı parçalıyorsunuz. Kastı arkadaşlar, oynayamadım. Sizde zaten çok kasıyor. Alayını doğra. Vakti miydi lan normale dönüşmenin? Neyse üç kişiyiz hadi. Öldük. Oh. Mayın mı vardı la? Yere odaklanmaktan görmemişim. Kastı. İşte en nefret ettiğim şey bu. Ne bu abi? Anam. Tam karşıma millet. Öldük öldük. Merak etmeyin. Ne güzel bir şey getir ha. İyi iyi iyi. on dört dakika olmuş ölüyoruz. Bilerek öldüm. Arkadaşlar e, izlediğiniz için teşekkürler. Ab ya üf. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.